Çevremden de arkadaşlarım da böyle ilginç, akademiye geldiğimde falan o dediler bak sakallı gelmiş falan birisi falan dediler. Çok dikkatlerini çekti <laughs> ondan sonra.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Canım sakallı olmak suç mu ya? <laughs> Allah Allah, ne güzel işte. Baktım Sovyet yanlısı komünistlerin için olduğu bir topluluktu. Yanlarına gittim. Saat kaç dedim çocuğa. <laughs> Onu diyen çocuğa. <laughs> Ve hafif rengi attı. Saat şöyle dedi. İşte biraz da konu açtım, sohbet açtım. Baktım çok normal konuşmaya başladı. Baktık ki öyle yani öyle bağnaz falan birisi değilim. Yani çünkü ben alenen giriyorum, komünistlerin içerisine giriyorum.
Evet.
Yani niyetim bozuk olsa öyle olmayacağı belli, değil mi?
Evet.
Sonra yavaş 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 hepsi çok sevdiler okulda yani. Hocalarına falan da öyle bağlantı kurdum. Hatta orada komünistler bir eylem yapacaklardı. Hocalar durdurdular. Allah'ın ben varım diye durdurdular. Nuri Hoca vardı.
İnşallah.
Böyle pipoluydu falan. Dedi benim bu grubum katılmayacak dedi. Ben vardım orada grupta.
Evet.
Yani zaten. Biz katılmıyoruz dedi. Ondan sonra okulu mesela boykot yapıyorlardı. Ben boykot, cuma namazına alenen gidiyorum. Komünistler kapıyı dolduruyorlardı böyle. Selamun aleyküm diyordum. Aleyküm selam diyor. Şaşırıyorlardı. Nereye gidiyorsunuz falan. Ben cuma namazına gidiyorum. Müsaadenizle diyordum. Açıyorlardı o malzemeleri. O ağaca. Oradan geçiyordum.
İnşallah.
Üç tane engel alanım. Hepsinden geçtim gittim.
Evet.
Namazımı ben saklım gizlim yoktu. Açık alenen tebliğ yapıyordum.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
Mesela bir tanesi öyle namazlarını gizli kılıyormuş. Onu Beyoğlu Camii'nde görmüş. Beyoğlu'ndaki camide. Komaya sokmuşlar.
Evet.
Yani öldüresiye dövmüşlerdi. Ama ben alenen kılıyordum namazlarımı. Açık. Yani öyle beni çekinme falan yoktu.
Evet hocam. İnşallah.
İnşallah. Evet. Konu konuyu açıyor. Oktar şimdi bu iyice genişleyecek bu konu.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah hocam.
<laughs>
Maşallah.
Ama öyle ben bir tek Allah'tan korkarım.
Maşallah hocam. Evet.
Defalarca tehdit ettiler. Hiç tınmam yani.
Evet.
İnşallah.
Hatta sırf tehdit değil, 9 kere suikast girişimi olmuştu hocam. İnşallah.
Ama ne şahane bir şey ya. Acayip hoşuma gitti. İlk geldiğimde Ortaköy'e 7 el kurşun sıktılar. İftihar ettim. <laughs> Acayip hoşuma gitti yani.
İnşallah hocam.
En hoşuma giden olaylardan bir tanesidir yani.
İnşallah hocam.
Mükemmel hatıralarımdan bir tanesidir.
İnşallah.
Hiçbiri isabet etmedi. Evin manavın önünde.
Evet.
Manav vardı orada evin önünde. Ya korkutacaklar göğe yani böyle yani hedef gözetmeden sıkıyorlar böyle. İnşallah. Hiçbiri isabet etmedi.
İnşallah hocam.
Ondan sonra baktım böyle iştahlılar. Sabah namazlarına özel erken, sabah erkenden kalkıyordum. Ta Ortaköy'de aşağı cami var ya.
Evet.
Mecidiye Cami. Ta oraya kadar gece karanlığında özellikle karanlığa çıkıyordum. Göğsümü de gerip kafamı da iyice böyle geriye alıp böyle dimdik ara sokaklardan falan geçiyordum.
<laughs> Maşallah.
Hani gelin vurun gibisinden.
Maşallah.
Çünkü kaderimdeyse değil mi olur.
Evet hocam.
Evet.
Kaderimde yoksa öldüremezler.
Öldüremez.
Yani şehit edemezler.
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
Ben de dedim ki mesela bizim arkadaşımız vardı. İsmini vereyim mi vermeyeyim mi bilmiyorum da vermeyeyim ismini şimdi boş ver. Ayıp olur çocuğa. Kurtuluş Lisesi'nde arkadaşım da.
Evet.
Komünistti, ben onu dövmesinler diyeyim korurdum orada okulda.
Evet.
Ülkücüler dövmesin diyeyim yani engel olurdum.
Evet.
Sana açıkça söyleyeyim dedi, okulda seni vururlar dedi, vuracaklar dedi. Yani buraya gelme dedi okula dedi. Dedim ben vazifemi yapacağım dedim.
Evet.
Allah bana bir vazife veriyor, ben bu vazifeyi yapacağım. Vazifem bitmeden beni kimse öldüremez. Kaderim vakit geldiğinde zaten hiç kimse de onu durduramaz dedim. Evet. Onun için senin gönlün rahat olsun dedim. Ya öyle bir şey olmaz, devam edeceğim dedim.
Maşallah hocam. Elhamdülillah.
Ya o günse o gün, bir hafta sonra bir hafta sonra ben kaderimdeyse olur.
Evet.
İnşallah.
Hiçbir şey yapamazlar.
Evet hocam.
Evet.
Bak 9 kere oldu suikast. Yani ne kadar kolay bir şey. Ya yolda tek başına yürüyordum ben yolda. Adam silahı çekecek, vuracak, bu kadar basit.
Evet hocam.
Kimse de karışmaz. Okulda da çok rahat, çaka çaka komünist doluydu. Biri gelip silahla vursa, öbürü de tek görmedik dese konu kapanır, bu kadar.
Evet.
Zaten tenha yollardan gidiyordum. Özellikle de gelsin vursunlar diye.
Maşallah hocam.
Yani sokakta incin top oynuyor, kimse yok. Sokak köpekleri vardı bir tek sadece. <laughs> O kadar köpekler de şahit olamayacağına göre vuramazlar.
İnşallah. İnşallah hocam. Evet.
Allah'ın takdiri olmadan yapamazlar. Eli bile gitmez, kaldıramaz. Vursa bile yedi el sıktı yani. Bir tanesi bile gelmedi.
Evet hocam.
Yapamaz. Bunu onlara göstermek için özellikle yaptım. Yani canı alanın Allah olduğunu onlara göstermek için.
Maşallah hocam.
Ve bunlara onu ispat ettim.
Maşallah.
İnşallah.
Evet. Hocam akıl hastanesinde de 14A gibi adam öldüren azılı delilerin hastaların arasına yerleştiriyorlar sizi.
Evet.
Orada da bir olay anlatmıştınız hocam. Size böyle biraz musallat olan bir ağır hastanın olduğunu.
Ya adam kapıyı kırdı artık yani, deli bir adam. İzbondut gibi bir şey. Akıl hastası. Ben her tebliğ faaliyeti yaptığımda, dini İslam'ı anlattığımda, arkadaşlarımı çağırdığımda her seferinde beni akut servis alıyorlardı. Yani azılı delilerin olduğu bölüm alıyorlardı. Her seferinde. Rahmetli o zamanlar herhalde öyle uygun görüyordu. Ondan sonra o şekilde bir uygulama vardı. Ben de her seferinde yine oradan da faaliyetime devam ediyordum. Penceresinden de olsa devam ediyordum. Ya dedim bu adam şimdi kapıyı kırdı dedim. Bak adam açıkça söylüyor yani. Yani kararlı olduğu belli yani, saldırgan. Gözlerinden de deli olduğu belli. Benim bulunduğum yine odasını kırdı adam. Yani adam açık açık da tehdit ediyor. Yani öldüreceğine işte asacağım, keseceğim bilmem ne falan. Deli olduğu için ağzına gelen her şeyi söylüyor.
Doktor dedi biz gönderemeyiz. Beni çıkarın o zaman dedim. Yani normal servise verin dedim. Yok seni de gönderemeyiz dediler. Emir var dediler. Bu adam gönder, onu da gönderemeyiz diyorlar. Allah Allah. Ne yapacağız dedim. İdare et, bir şey olmaz dediler. Şimdi idare et bir şey olmaz. Kardeşim kapıyı kırmış artık adam. Daha ne yapsın lan arkası? Yani bu nedir olayın? <laughs> Bir sonraki safhada adam gidip gırtlağımıza çökecek belli yani.
Evet.
<laughs>
Allah.
Orada böyle orta boylu bir zayıf akıl hastası vardı. Birdenbire o böyle bir delilendi, böyle bir şey yaptı. Adamı feci şekilde dövdü.
Maşallah.
Ama öldüresiye dövdü böyle. Adam mecburen alıp götürdüler.
Maşallah.
Yani mesela Allah'ın hikmeti mesela ona Allah ilham etti demek ki.
Evet. Evet.
Yani çünkü onun şey yapacak yani teşvik edici bir şey de olmadı. Bir sebep de yok. Direkt öyle bir saldırganlaştı. Benim bulunduğum dönemde 7 kişiyi öldürdüler.
Evet hocam.
Tavalarından, mavalarından falan akıl hastaları. Öldürdüm zaten hiçbir şey olmuyor öldürdüğünde. Niye öldürdüm bile demiyorlar.
Evet, 46
Sadece tutanak tutuluyor o kadar. Öldürdü diyorlar. Gidip götürüp gömüyor. Yani konu kapanıyor, öyle bir şey yok.
Evet.
muaflar.
Yok bir şey yok yani hiçbir şey yok. Bak 7 kişi öldürdüler. Ben de içlerindeyim adamlar. Allah korudu inşallah.
Maşallah. Maşallah hocam.